Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. 6 gündür uğraştığım video sonunda geliyor. Bunu hatta 7. gününde atacağım bir de. Yarın atacağım için 7. gününde video gelecek yani. Bir haftadır neredeyse bu videoya uğraşıyorum. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi bomboş. Ama korkmayın ha, şimdi 200 51 olunca yani korkmayın, öyle bir şey yok arkadaşlar. Yedek kulübesini boşaltmadım. Neyse. Bugün çark çevirerek kadromuzu kuruyoruz ve o kadroyla da maç yapıyoruz. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi burada kalecilerimiz var. Burada çevireceğiz ve buradan geleni o şey yapacağız. Bir de arkadaşlar Neuer takıma veda ediyor. Reklam olmasın, şunu kapat. <laughs> Gidiyor, onun yerine Maignan geldi. O zaman hadi çevirelim. Arkadaşlar hazırsanız çeviriyorum. Hadi be. Güzel bir kaleci gelsin. En kötüsü Onana burada. Aha, Maignan mı geldi? Rulli mi geldi? Livakovic'e gitmez. Çok iyi. Çok iyi. Rulli, Rulli. Rulli. Çok iyi. En azından Rulli yani. Yedek kalecimiz. Evet arkadaşlar burada Rulli'yi takıma yani kaleye katıyor. Hop kattık. Burada da boşluk kaldı. Oraya da bir şey alacağız zaten, sıkıntı yok. Hadi çarka geçelim. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi sağ beye çevireceğiz. Burada en iyisi Cuku, pardon en iyisi Salomon. <laughs> Ya bak ben bu adamı kısa söyleyemiyorum. Salomon Alkers. Ben White en kötüsü de. Pardon en kötüsü Pala. Şimdi o adam Türk mü? Rize'de oynuyor. O zaman hadi çevirelim. Evet arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi şey yapacağız. Yani çevireceğiz. Ne yapacağız oğlum? Çevireceğiz zaten. Oğlum şurada reklam olmadı ama çok iyi. Ama Pala gelme. White'a geç. White'a geç. Ben White'a geç. Ben White'a geç. Ben White'a geç. En kötüsü geldi. Pala geldi ya. Abi en kötüsü geldi. Konuşamıyorum. Abi en kötüsü geldi ya. Allah Allah. Arkadaşlar en kötüsü geldi. Şuna bir baksanıza. Şuna bir bakın arkadaşlar. En alttayım bak. En alttayım. Sondan bir önceki ya. Mithat Pala ya. Allah'ım ya Rabbim ya. 72'lik adam ya.
Şuradan sağ kolektif gücün yükseldiğine bakmayın arkadaşlar. Hani hiç olmamasından iyidir 72 oyuncu diye öyle veriyor da. Şunu yükseltemiyoruz mu? Aa, ben daha önceden yapmışım. O zaman ben şunları bir düzelteyim de geleyim arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yaptım. 74'lük oldu. Daha çok yükseltebildim yani. Gördüğünüz gibi böyle oldu yani. En azından 74'lük daha iyi yani, 72'lik değil de 78'e kadar çıktı. Zaten bunlar biraz daha yükselebilir çünkü hani defans oyuncular falan da gelecek. İlerideki oyuncular falan da gelecek. O zaman hadi stopere geçelim. Evet arkadaşlar, biz neredeyse zaten ilk 11'i şeyden kurabileceğimiz için yani koca fazla bir şey var. Savunma oyuncusu. O zaman hadi çevirelim yani. Arkadaşlar her videoda dediğim gibi bazen sesim gelmiyorsa çok özür dilerim. O zaman hadi çevirelim. Sağ stoperimiz kim olacak? Lütfen güzel bir isim gelsin ya. Marquinhos Normand'a kadar gitmesen yeter. Gitmez zaten. Marquinhos oldu. O zaman sol stopere geçelim. Evet arkadaşlar. Şimdi sol stopere şey yapıyoruz. Birlikte koyacağım. Bakıyoruz. Kim geldi? Rahman da kalmadı ya. Veysel'e gitti ya. Aa, Calvo'ya da gidiyordu ha. İlk kimdi? Ha, Marquinhos'tu. Calvo gidiyor gibi hatırladım ben. O zaman hemen hızlıca yapalım. Şimdi bizim Marquinhos'umuz neredeydi Marquinhos? Standart kart arkadaşlar. Ben almadım ama hani şey öyle bir şey çıkarmak için de öyle standart kart geliyor ya, 84'lük. Ben bunu da yükseltmiş olabilirim. Bakalım, yükseltmemişim bunu hiç. Ha, yükseltmişim defansını. Şunu bir düzenlesem mi ki? Başka bir şey yapabilir miyim acaba? Ben biraz bunları araştırıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar her türlüsünü denedim ama olmuyor. Yani maksimum böyle. Full defansa kadar çıkarabiliyoruz. O yüzden mecburen Marquinhos'u böyle yapacağız. Marquinhos'u sağ stopere koyalım. 87'ye kadar çıktı. Şimdi sol stoper kimdi? Veysel'di değil mi? Veysel Sarı. Veysel'deydi değil mi lan? Bir bakak mı? Hop. Bakalım şuradan. Evet, Veysel'de. Ucu ucuna Veysel'de. Ha, Calvo'ya da gidiyormuş az daha.
Veysel şurada olacak hemen. Yakınlarda bir yerlerde. Nerede lan Veysel? Oğlum Calvo'nun yanında olması lazım. Calvo nerede? Ha, burada Veysel. Okey. Dur. Sol stopere çekelim. 93'e kadar çıktı Veysel Sarı. Ya arkadaşlar kadronun şu lauballiğine bak abi ya. Sol beke geçelim o zaman. Evet arkadaşlar, şimdi sol bek çevireceğiz. Uf. Lütfen güzel bir isim gelsin. Jakobs'u geç, Masuaku'ya gel. Masuaku'ya gel. Jakobs kart kötü. Jakobs kart kötü. Abicim en kötüsünü nasıl seçiyorsun ya? En kötüsünü nasıl seçmeyi beceriyorsun ya? Allah Allah. En kötüsünü seçmeyi nasıl beceriyorsun abi ya? Ben bu Jakobs'u yükseltmiş olabilirim. Ona da bir bakayım. Yükseltmemişim. Aga be. Ne yazık ki çok kötü bir kadro. Bak sondan bir önceki. Sondan bir önceki sağ bekimizde sol. Abicim bizim beklerin lauballiğine bak ya. Beklere bak abi ya. Ya bak Jakobs gerçekte biraz iyi ama yani oyuna çok kötü kartı var bende. Neyse artık DOS'a geçeceğiz. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar. Şimdi DOS'u yapacağız. Burada en iyisi Rodri, en kötüsü Kaido. Hadi be. Casemiro'yu geç, Delaney'i de geç, Delaney'i de geç, geçemez. Casemiro da kal, Delaney'i de kal. Yapacak bir şey yok. Konuşamıyorum da abi zaten. Delaney. Delaney. Yok Belinay abi. Allah Allah. Delaney hangisiydi lan? Belinay. Şuydu değil mi? En kötüsü. Abicim niye sondan bir önceki geliyor sürekli ya? Allah'ım şu takıma bak. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım şu takıma bak Allah'ım. Şu takıma bak. Göbeğe geçeceğiz şimdi. Ne biçim bir takım bu? Oğlum bak en yüksek fulli şurada. Allah Allah.
Ben diyecek bir şey bulamıyorum ya. Diyecek bir şey bulamıyorum. Lan şunu da bir kapat lan. Reklam bu ne lan? Neyse yeniden geldi ama. Dosttan gidelim şimdi. Hadi şey göbeği yapalım. Arkadaşlar burada iyi isimler de var, kötü isimler de var. Az önce reklama yakalandık biraz. Öyle oldu. Bakalım Sara. Sara en iyisi herhalde orada. Yok şey. Gallagher. Gallagher herhalde oydu. Abicim en kötüsü nasıl geliyor ya? Ya en kötüsü nasıl gelebiliyor ya? Abicim ben bu videoyu çekmeyeyim mi ya? Lan oğlum ben bu videoyu çekmeyeyim mi lan acaba? Acaba çekmeyeyim mi öyle mi düşünüyorsun ya? Acaba çekmesem mi diye düşünüyorum ha. Düşünmüyorum değil ha. En kötüsü geldi abicim. Mert Hakan Yandaş. Ya bu ne ya? Adamlar bizimle dalga geçiyor ya. Ya bu ne abi ya? Adamlar bizimle dalga geçiyor abi. Allah Allah. Allah Allah. Abicim bu ne ya? Neyse Oğuz'a geçeceğiz artık. Oğuz'da güzel isimler var ama. Arkadaşlar Oğuz'da güzel isimler olduğu gibi kötü isimler de var. Veiga Baena. Bunlar kötü yani. Şu sol alttaki ikili. Ama diğerleri iyi yani. Yani oğlum o %1 yani %5 ihtimalle onlara gelecek. İyi var onlara gelmedi. Muakua. Muakua. Bu oyuncu güzel. Bir ara bizim dostumuzda çok oynardı. Ama asıl mevkisi Oğuz. Yani adam çok iyi bir şey. Şu hemen 90'lık olması lazım hemen şurada. Ama Dost'ta 94'lük oynayabiliyordu. Tabi biraz da takımın şeyinden. Oğuz'da da 94 oynuyor. Eski videolarıma bakarsanız yani 2 ay önceki videolarıma falan bakarsanız oynuyor olması gerekiyor yani. Şimdi sol açığa geçiyoruz. Arkadaşlar şu iyi şu kötü falan diyebiliyoruz ama hani ben karta göre söylüyorum. Mesela Garnacho kartı iyi. Oğuz Aydın kartı da iyi. Gakpo kartı da iyi. Ondan sonra Savinho, Yunus ve Sancho kartları da iyi. En kötüsü şurada Ege Bilsel. Arkadaşlar şurada bir Ege Bilsel'e gelse ona farklı bir ses ekledim. Va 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 yaptım da hemen Ege Bilsel'den geçti biraz. Geç geç hemen. Ben bir orayı Bir daha döner mi lan? Dönmez. Son kez daha deneyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra olmazsa da olmaz yani. Yapacak bir şey yok. Gelir mi lan? Çok geçti ya. Geçti. Neyse biz hadi döndürelim. Bakalım kim gelecek. Şimdi bir de Ege Bilsel geliyormuş. Aha. Gelmesin lan Ege Bilsel. Aman aman aman. MC Neil olmaz ya. O da çok kötü abi ya. Ağlamak istiyorum. Küserim. Bu ne oğlum ya? Harbiden ağlamak istiyorum ya. Nerede? MC Neil. Ha, şurada olması lazım. Nerede lan bu adam? Ha şurada. Basacağım artık ha. Ne yazık ki sen oynayacaksın aga. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi sağ açığa geçelim. Evet arkadaşlar şimdi <laughs> oğlum ya burada çok iyi kartlar var. İnşallah onlar gelir ya. Lütfen abi ya. Lütfen ya. Lütfen ya. Aha Goat. Antony'yi geçti. Messi Tsubasa'yı geçti. Alcorer onu da geç. O da kötüymüş ki. Ondan sonraki de kötü. Öncesi de kötü. Ondan sonraki de kötü. Ne yazık ki yine ama yine kötü birini seçebiliyoruz. Ben bu başarıyı nereden alıyorum onu da bilmiyorum ki. Aga ben onu nereden alıyorum bilmiyorum. Nerede lan? Kimi çıkardıydık? Kötü birini. He. O adamın ismi zor olan. Okey. Bakalım. Sağ açık şuydu herhalde. Ya buydu ya da bundan öncekiydi. Dur. Artık bas. Heh. Heh, buymuş. Oğlum elime attığım gibi biliyorum ha. Ne yazık ki takım böyle. Forvet'e iyi isimler var. Sürekli böyle gidiyor. Sürekli kötü birini seçiyoruz. Neyse hadi seçelim. Arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey diyeceğim. 6 gündür uğraştığım 7. günde atacağım video anca bu kadar olur. Ya abicim ben doğru söylüyorum. Anca bu kadar olur. Neyse hayırlısı diyelim. Çevirdik bakalım hadi gelsin birisi.
Belki maç iyi geçer. Fofana'ya gitme de Lewandowski'de kalsın. Onun kartı daha iyi. Heh, iyi var. Fofana'nınki daha kötüydü. Okey. Şimdi geçsin bakalım, geçsin bakalım. Neredeydi o? Hemen şuralarda bir yerlerde olması lazım. Lewandowski şuradaymış. Hop. Geçirdik. Takımın güzelliğine baksanıza. Abicim bak şurada Snyder var, Bellingham var, Harry Kane var. Hiç bunlardan niye çıkmıyor? Niye? Ben iyi bir şey olur diye bekliyordum ama olmadı yani. Ulan kastı. Ne turnuvası bu? Neyse turnuvalı bir şey yapmayacağız şimdi. O başka bir videonun konusu olabilir. Hızlı maça gireceğiz. Ya bu ne abi ya? Var ya rakibim benimle dalga geçer oğlum ya. Şimdi gelir bakar. Oğlum bu adamın kadrosu çöp lan çöp der. Harbiden öyle der ya. Harbiden öyle der abi. Ben olsam ben de derim. Ve Allianz Arena'dayız arkadaşlar. Yeni bir güncelleme ile birlikte artık hızlı oyun moduna da gelmiş bu. Çok iyi olmuş. Bu sanırım başka bir şeyde de vardı.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz.
Yani istediğim birisiyle oynattığında da vardı herhalde. PES Ligi'nde var mıydı acaba bu ya? Gelmiş midir acaba?
Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede.
Arkadaşlar söyleyeyim yani.
Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük.
Lewandowski bak. Oğlum adamın ekrana bak lan. Deli. O deli iki tane video çıkarmış.
Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Ekrana bak lan.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Kondisyonu çok kötü yaparsa Eskiden özellik kadar.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Oğlum Messi kondisyonu bayağı kötü yaparsın. Aynı onun gibi. Hop.
Pek çok kişi tarafından haklı olarak kıta Avrupa'sının futbol başkenti olarak kabul edilen Münih bu unvana yakışan bir stada sahip.
Geri oynadık. Yakob. Artık atacağım mı Yakob?
Allianz Arena'dayız.
Veysel Sarı'nın çıktığı stada bak lan.
Aksiyon başladı bile.
Mert Hakan Yandaş'ın çıktığı stada bak.
Neymar yakalayabilirse enfes bir fırsat.
Mithat vallahi özellikle Mithat gibi. Oğlum oradan. Oradan ver var ya. Soldan top gelirse gol yer.
Can sıkıcı bir durum.
Çok iyi. Şimdi sağ.
Kane.
Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Aa.
McNeil. Taç.
Arkadaşlar telefonu zor tutuyorum ha. Ben şimdi bir rahat tutayım da sesim gelmeyebilir şimdi. Evet arkadaşlar.
Neredeyse hedefi buluyordu ama olmadı.
Sesim şu anda iyi gelmeyebilir. Zor tutuyorum. Şimdi kolay tutacağım. Yani rahat tutacağım.
Ağır baskı meyvelerini verdi.
O zaman sesim gelmeyebilir.
Yani şu ana kadar karşılaşmayı hiç izlememiş olsaydım bir şey kaçırır mıydım diye düşünüyorum.
Yeniden yeniden söylüyorum oğlum anlarsınız artık. <laughs>
Pek de kaçırmazmışım gibi.
Lan at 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 at.
Alvarez. Ve ilerliyor.
Neyse oğlum rahat olmayayım, boş ver. Çok da etkilemiyor oynayışımı.
Boşa çıkan topu almak için son vuruş.
Çok iyi.
Ve top kontrolden çıkıyor.
Oynayışımı çok etkileyemiyor. O yüzden sıkıntı yok. Hop.
Lewandowski.
Aradan oynadık. Hop. Hop. Mert Hakan Yandaş koşacak mı artık?
Sihankov takım arkadaşlarından özür diliyor.
Anca öyle GS Galatasaraylıları kudurtmaya çalış falan.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Anca bunlar yap zaten.
Çok önemli bir müdahale.
Başka bir şey yaradığın yok ki.
İyi düşündü ama hayata geçiremedi.
Icardi en azından biraz oynuyor da öyle kudurtuyor.
Mikel Merino
Sen oynamadan kudurtuyorsun anca.
ve pasa müdahale geldi.
Yiyorsa oyna lan.
Mbappe.
Oğlum ne yapıyorlar ya?
Kane. Açıkçası pek de sonuç beklenilecek bir hücum değildi.
Marquinhos. Aradan oynadı geçmedi.
İleriye oynuyor.
Konate. Hop.
McNeil.
Onların da biraz sağ tarafı kötü yani bizim sol taraftan gelmemiz lazım biraz.
Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İlerliyor.
Hop. Artık Jakob sen de biraz kötüsün ya.
Hakem iyice düşünüp korner dedi.
Inter. Rakibimiz Inter formalı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Şöyle oynasak, indirsek, vursak kim vuracak? Vur lan.
Sihankov.
Aha.
Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Ne yapacağız oğlum? Biz bu takıma karşı ne yapacağız yani? Ne yapıyorsun abicim? Ne yapıyorsun? Heh. Niye durdurdu ki?
Kullanacakları ikinci korner bu.
Video mu uzatmaya çalışıyorum? Lan. Reis şüphelendi. Çok attık ya. İndir yandaş. Vur Jakobs.
Ve şut geliyor.
Ah be.
İnanılmaz ama fırsat kaçıyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Jakobs yerine gitsene lan. Ben de görmedim lan Jakobs olduğunu onu.
Blind. Alvarez kabahatinin farkında gibi.
Affedersiniz de Mithat Pala nerede?
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı.
İyi bari Marquinhos satan arkasında.
Keyif kaçıran bir durum.
22 numara almalı orada bu arada. Almazsa çok büyük sıkıntı olur.
Ama bu ne lan? Çok sıkıcı maç. Bir tane atayım da rahatım bari, heyecan gelsin maç. Bu ne oğlum ya? Oh. Bak. Yeter daha. Şunun durması bitsin de öyle gelin bari siz. Evet arkadaşlar, ekran karardı. Büyük ihtimalle rakibimizin şeyi falan düşük falan diyecek. Evet arkadaşlar, kötü bir kadromuz olmasına rağmen kazandık. Yeah, kazandık. Maç sonuna kadar oynadık ve kazandık. Hakkımızda kazandık aga. Hızlı oyun modunda hedefe bir basalım. Hedeften şunları alalım. Hop diye geçelim şöyle. Artık yeter daha. Videoda zaten çok uzun oldu. Maç biraz sıkıcıydı zaten. Neyse, en azından kadroyu yaptık yani. Kadro yapmamız oldu. Şimdi ben kadromu düzenleyeceğim. Kadromun son haliyle videonun sonuna geleceğiz. Evet arkadaşlar, kadromuzun son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi kadromuz bu şekilde yani. Tek oğlum. Mike 9 98'lik oldu. Şey zaten Neuer de 98'likti yanlış hatırlamıyorsam zaten. Sol bekimiz değişti arkadaşlar. HTT geldi. HTT asıl mevkisi göbek ama sol bekte bayağı iyi oynuyormuş yani 96'ya kadar çıkıyor. Masuaku 95'lik oynuyordu. En azından sol bekimiz değişti. Sürekli I diyorum. Yedeklerimizi gösterelim. Gördüğünüz gibi yedeklerimiz bu şekilde. O zaman videomuzun sonuna gelelim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye bye. Oğlum çok kötü bitirdim ya. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.